Ay arkadaşlar, şu tipime bakın. Apar topar giyindim ve çıktım. Çünkü dediler ki hadi gelin bir tane daha ev gezeceğiz. Hem de
Aslında anlaştığımız ikideydi. ikide çıkarken emlakça konuşmamız.
hatta bugün iki ev gezeceğiz galiba. İki ev mi gezeceğiz Nuri?
Belki.
Bugün belki iki ev gezeriz arkadaşlar. Bakalım duruma göre. Ee, öyle. Nasıl yapacağız bilmiyorum.
Şimdi Amerika'da bunu da söyleyeyim size. Biz ev bakıyoruz bakıyoruz. Belki diyeceksiniz ya da biriler diyecek neden almıyorsunuz? Burada alımı emlakçıya haber veriyorsun. Ben bu evi beğendim. Sonra emlakçı da diyor ki sen kaç teklif ediyorsun bu eve?
Evet.
Fiyatını altına edebilirsin, fiyatı aynısı verebilirsin, üstünde de verebilirsin.
Üstüne edebilirsin.
Çünkü burada ev alımında e, tapusu olsun, belediyede kaydı olsun, evinin değerini acaba verdiğin parayı eşleşiyor mu, var mı? Bunlar hepsi kontroller var ve closing fee diye bir para çıkıyor.
Evinin değeri falan hepsini böyle gösteriyorlar.
Evet.
Yani böyle çok ütopik bir rakama da satamıyorlar zaten. Öyle kendi kafalarına göre satamıyorlar.
Yok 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 yok. Ha, kendi kafana göre sen alabilirsin.
Burada kontrollü.
Neden? Çünkü yan komşu senin hemşeri, akraba, onun yanında oturmak istiyorsun.
Hı hı.
Evi üç yüz bin, sen dedi ki adam ben üç yüz on bin veririm sana. Ha, tabii ki adam da hayır demez, sen veriyorsun.
Ama ütopik diyorum aşkım, ütopik.
Ay, aa, utopi yani uçurum diyorsun. Neyse.
Uçurum bir şey. Bir anda mesela üç yüz bin liralık bir bir anda dört yüz bin liraya şey olmuyor yani. Ya da ya da oluyorsa da bilmiyoruz.
Ee, dolayısıyla bir iki, ta, iki tane ev, biri ya teklif ettik.
Biz öyle biliyoruz.
Bir de birden fazla ev teklif edemiyorsun. O yüzden bir tanesini teklif edince cevabını alana kadar başka birini daha şey yapabiliyorsun.
Cevabını bekliyorsun. Şu an biz ettik mesela birinci red, birinci evden red yedik. Siz onu görmediniz. O ev çok güzeldi.
Ha,
Şimdi sizin gördüğünüz ikinci ev vardı bir tane, hatırlıyor musunuz? Madison'da. Onu teklif ettik. Onun cevabını bekliyoruz şu anda.
evet.
Ee, şimdi biz gene ev gezmeye devam ediyoruz. Yani çünkü bu teklif red durumlara uzun sürebiliyormuş bazen.
Evet, tabii ki.
Ee, yani burada ev alma işi o kadar karışık ki zaten bu işler bitsin, evi net bir şekilde alalım, e, üzerimize geçirme durumunu yaşayalım. Ondan sonra size detaylı anlatacağız. Şimdi böyle verdiğimiz bilgiler hep havada kalıyor. Çok soranlar da oluyor. Verdiğimiz bilgiler hep havada kalıyor. Ee, bütün ev alma işte durumlarını falan araştırıyoruz. Sonra bildiğimiz kadarıyla, öğrendiğimiz kadarıyla nasıl alabilirsiniz, hangi sistemler var falan filan onların hepsini size anlatacağız. Ama şu an için bu konular bizim baş, ya şu tipimi görüyor musunuz? Nuri'nin da benim de o kadar gerginiz ve başımız ağrıyor artık. Bir de o süreci beklemek var ya, öyle garip hissettiriyor.
Evet, evet,
Olacak mı olmayacak mı? Bu kabul edecek mi etmeyecek mi? İnsan görüyor, hevesleniyor, bir anda red yiyince elin direkt bağlanıyor. Yani o insanla oturup konuşamıyorsun ki yani ikna etmek için ya da işte şu kadar verdi şuna şu, yani bir açıklama adam gibi olmadığı için e, bizim Türkiye'deki usul çok farklı.
evet.
Oturup böyle elin el ele sıkışıp pazarlığını yaparsın. Burada öyle bir şey de yok.
<laughs> Kurban
Evet. Yani burada böyle sakince beklemek gerekiyor ama bir Türk'ün fıtratına uygun değil arkadaşlar. <laughs> Ben çok heyecanlıyım ve normalde çok tez canlıyım. Çok bana göre değil. Ee, biraz böyle stres olmuş durumdayım. Nuri da bunun farkında. Çünkü o da oldu yani. Normalde o sabırlıdır.
Zaten ben de öyle.
O da benimle yaşaya yaşaya bana benzedi. <laughs>
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Şimdi geldik arkadaşlar. Bu sefer ben çekeceğim çünkü Nuri dışarıda. Şöyle bu evin garajı dışarısı. Evin kendisi de bu arkadaşlar. Ben de şuradayım hatta, görüyor musunuz? Şuradan geleyim şöyle göstereyim. Şu garaj girişi. Şöyle bir verandası var, tamam mı? Şöyle verandası var. Bu verandayı ama yaptırırsın. Bunlar zaten kolay işler. Çok zor değil. Evin içini yaptırmışlar. Ama şöyle göstereyim size. Hatta kapatayım şöyle.
Çünkü
Burası, burası yatak odası oluyor değil mi?
salon.
Burası aile odası.
Ha.
Burası oturma odası, orası aile odası.
Ha.
Yatak da aslında yatak odası olarak yapmışlar çünkü şey var.
Evet, evet.
Klozet.
Burası yatak odası arkadaşlar. Şöyle biraz daha geniş alayım hatta.
Çünkü orada büyük garaj var ya.
Evet.
Şey de orada.
Şöyle.
Çamaşır makinesi de orada.
Burası yatak odası. Mutfak çok güzel arkadaşlar, bakın.
Ya.
Zaten evi komple yenilemişler. Mutfağı çok güzel o yüzden. Şöyle ışığı var mı? Açayım hatta.
Var var bir şey şurada.
Evet. Bakın şöyle ışıkları falan harika. Şöyle burada deposu var. Şu şekilde deposu var. Şöyle şuralar.
Şimdi böyle öbürüne bakalım. Öbürü bilmem.
Bir de burası da salonu arkadaşlar. Bakın. Burası da salonu.
Ya bir büyük garaj yapmışlar.
Şunlar havalandırmalar.
Ulan birisinin galiba truck falan var.
Şimdi arka odalara geçiyoruz. Burası da banyosu.
Garajı kaldırınca
Bakın. Şurası da banyosu arkadaşlar. Şurası da gene arkada bir oda. Gene çocuk odası diyebiliriz. Gene aynı şekilde dolapları da var. Ben de buradayım. <laughs> Gene aynı şekilde dolapları var. Hatta size dolap işlerini çekeyim şöyle.
Bakın şu şekilde dolapları da koymuşlar. Gene şurada askılıklar oluyor. Klasik Amerikan dolabı zaten. Bakın şurada da şöyle şeyleri var. Ben bu evi aslında çok beğendim ama bu evin de mahallesi iyi değilmiş yani işte. Mahallesi iyi olmayınca da hiçbir şeyin çok anlamı olmuyor gibi. Yani çok kötü de değil de. Şöyle. Burası da büyük olan oda. Şöyle. Evin içini yaptırmışlar işte. Şu an mesela ben burayı çok beğendim. Gözümü boyuyor ama birinci öncelik güvenlik falan. Burası da böyle arkadaşlar. Hatta size mutfağı tekrar bir, bir tur daha gezdireyim. Banyosunun şöyle ayrıntılarını göstereyim. Her şey zaten yeni yapılmış, tertemiz. Ee, şimdi ben Tahsin amcaya şeyi soruyorum. Ev yenilemek ne kadar tutuyor, nasıl oluyor? Burada Home Depot diye bir yer varmış. Ondan bahsetti. Şurada bakın şöyle. Her şey yeni yapıldığı için. Çok güzelmiş dolapları da hatta. Bu ne kız, böyle merak ettim. Aa! <laughs> Şöyle ışıkları var bakın. Bu ne acaba? Havalandırma herhalde. Şu açıkken şuraya basayım bakayım. Ha bak, bu da bunları çeviriyor, gördünüz mü? Neyse fazla kurcalamayın. Ay şuna bakın, çeşmeleri ne kadar güzel. Neyse işte önemli olan evin içini yapılması değil. Yaptırmayı yapılabilir. Yani kendiniz de yaptırabilirsiniz diyor Tahsin amca da. Çok maliyetli olmuyor diyor. Oh, önemli olan iyi mahalle. Ama çok güzel değil mi?
Mesela o vlog bu
Gönlümü çaldı. İşte bu.
He will go he will go
Şimdi arkadaşlar bu ev gerçekten içi inanılmaz güzel. <laughs> Doğruyu söylemek gerekirse. Hatta şöyle dış cephesini de şuradan şöyle çekeyim. Bakın dış cephesi de yepyeni, görüyor musunuz? Bu evin bu ev gerçekten çok güzel. Bence ölçü olarak da yeterli. Arkasında garajı var. iki tane. Ee, ama şey yok. Ee, basement denilen alt odalar var ya. Basement yok. Ama odalar yeterli arkadaşlar. Yatak odası büyük mesela Nuri gayet.
Hmm.
Çocuk odalarında bir tanesi küçük, bir tanesi büyük. Yani bence gayet yeterli. Ben bu evi okeyim. Ama mahalleyi araştıracağız. Yani mahalle iyi olmayabilir dediler. Ee, çünkü okul puanı altı, altı. Ona falan bir bakacağız. Ona ayrıntılı bakacağız. Ama bu evi siz de beğendiniz değil mi? Bakın şimdi size şunu anlatayım.
Tam Türk hanımının mutfağı gibi yapmış.
Ee,
<laughs>
tek kötü ya da çamaşır, şey, bulaşık makinesinin yeri kötü ya. Bulaşık makinesi.
Abi tam tersi yapmışlar. Şimdi ne var ya? Burası sıyıracaksın. Buna dönüp takacaksın makine.
Ee, halı, halıyı şibilik gibi ıslatacağız. <laughs>
Yani.
Ya Allah aşkına siz yazın yorumları, doğru anlamıyor laftan. Yani sizce o öyle olur mu?
Abi hemen dönüp tak, dönüp koyacaksın yani. Bir adım bile atmayacaksın.
Gerçi şöyle bir şey var. Ben zaten normalde bulaşıkları yıkayıp yerleştirmiyorum arkadaşlar.
Okul burada galiba.
<laughs> Ben normalde bulaşıkları sadece sıyırıp yerleştiriyorum. Yani benim için çok sorun değil.
Yo, bu okul iyiydi. Lakotas Rich.
Lokata. Lokota. Aşkım internette ben baktım çok iyi gözükmüyordu Lokota ya.
Ben onu başka Niçi diye bir site var. Oradan okulları değerlendiriyorlar. Orası iyiydi.
Bir de bu evden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu ev üç artı bir. Altında basement yok, ekstra odası yok. üç tane ayrı odası, bir tane yaşam alanı. O gördüğünüz mutfağın karşısındaki yer var ya, orası yaşam alanı oluyor. E, mutfak için deposu falan da var. Dolapları gayet yeterli. Yani mutfak kısmı da gayet yeterli. Benim için okey. Ben beğendim. E, dolapları bence yani dolabı yeterli olmayabilir.
Güzel. Nasıl?
Ama yeterli olmayabilir ama şöyle bir şey de var.
Ha,
Ekstra dolap alırsın. Odalar büyük zaten. Orada da sıkıntı yok bence. O açıdan da problem yok. Mahallede iyi, yani şöyle söyleyeyim. E, burası bir şehir olarak sayın. Şehir iyi. Şehirde bir problem yok. Ama şehir mesela bazı şehirlerin bazı mahalleleri kötü olur, bazı mahalleleri iyi olur ya. Biz onu bilemiyoruz. Yani şehir olarak iyi burası. Mahalle olarak kötü olabilir çünkü karşıdaki ev bayağı kötü gözüküyordu. Yani
<laughs> ya arkadaşlar sadece bir karşındaki komşunun evi böyle abuk subuk araba bırakmış önüne kutu bırakmış da mahalle komple yer, değerlendirmeyelim.
hayır, arabayla alakası yok canım. Ev yıkık döküktü. Şimdi bu da bu da mahallenin değerini gösteriyor gibi konuşuyorlar da bir de Tahsin amca söyledi bunu yani yani kırk yıldır bu işi yapıyor şimdi. Onun sözüne de bakıyorum yani ister istemez bakıyorum.
E, tabii tabii.
<laughs>
Yani şöyle demek istiyorum ben, yani sadece bir tek görünüşle falan böyle bir karar vermek çok doğru değil ama e, şey de Tahsin amca burada en ucuz, ucuz yer falan diyor Westchester, yani bu ilçenin en güzel, en kötü, en ucuz mahalle, dolayısıyla burada kötü olma ihtimali yüksektir. Okul puanı da altı diye belki orada da biraz gözümüzde şey oldu ama ev güzel, sıfır yani sıfır değil, içine yenilemişler yani yerlerden yukarıya kadar.
Hmm. Yenilemişler. Bu yenileme işlemini biz de yapabiliriz bence, biliyor musun? Sadece biraz tecrübesiziz ya, o açıdan korkuyoruz ama muhtemelen biz bu yenileme işlemini belki biz de yapabiliriz.
Evet ve o- korkuyoruz.
Yani
Mesela Türkiye'den ilk aldığımız ev R dört A'da falan hiç yenilemeden oturduk yani. Sadece ayakkabılık dolap yaptık, bilmem ne yaptık, oturdu.
ama iyiydi. İyiydi ama orası iyiydi.
Yani durumumuz da yoktur diyelim. <laughs> Ama buradan da eğer biz yenilemenin maliyeti hiç bilmeden sonra ev biraz ucuz geliyor bize diye hadi alalım bu evi, içine yenileyelim, içine bunu yapalım, belki şey olur, kötü olur bize.
Şöyle bir şey var. Oturabilecek durumda olsun. Ben otururken mutlu olayım. Anladınız mı beni? Oturabilecek durumda olsun. Ben otururken mutlu olayım. Maliyeti de şeyi de çok olmasın. Yani yenilenecek yeri de çok olmasın. Mesela benim şu an kadar gezdiklerimden en çok içime sinen bir o satılan ev vardı ya bize red veren.
Çok iyiydi ya.
Çok iyiydi arkadaşlar.
Koskoca.
Size çekemedim ama görseydiniz var ya, kocaman, tavanı yüksek, arazisi böyle kaç dönümdü Nuri?
Valla iki bin metrekareliktir. iki bin arkadaşlar.
E,
Arazi iki bin metrekaresini diyorum. Amerika'nın feet değil yani.
yani bir bak arazisi bir okul kadardı, öyle söyleyeyim. Kocaman bir arazi, büyük ferah bir ev ve yeni bir evdi yani. Gerçekten çok iyiydi. Ama nasip değilmiş. O olmadı. <laughs> O olmadı. O, ondan sonra şey de çok içmesinde. Ee, bir tane daha ev var. Onun da mahallesi çok iyiydi. Okul puanları sekiz dokuz civarlarındaydı. Yani en iyi okulların olduğu yerdeydi. O da çok içime sindi. O olursa gene havalara uçarım. Sadece onun mutfağını beğenmedim. Yaptırırız onu da, hiç önemli değil. Bir de e, mutfak kısmına camlı kapı yaptırmak istiyorum. Onları yaptırırım. Onun da başka hiçbir masrafı yok. Geri kalanları da benim ekstra yaptırmak istediğim şeyler. Mesela ne? Veranda falan. Yani şu ana kadar işte onun teklifini bekliyoruz. O okey derse diğerlerine hiç bakmayacağım bile.
Ya zaten onun okeysi gelirse başka ev bakmayız arkadaşlar.
Bakmayız arkadaşlar. Bunlara bakıyoruz.
Yani onun satın alma işlemler bak başlayacağız.
Eğer oradan red gelirse bunlara teklif vereceğiz.
Çünkü buranın satın alma işlemleri de çok uzun.
Bir ay sürüyor satın alma işlemleri.
Yani çok uzun çünkü banka kısmı var, satıcı kısmı var, emlakçı kısmı var, belediye kısmı var.
Son olarak da neyi söyleyeyim? Bu evin fiyatı ne kadar? Şu an gezdiğimiz evin fiyatı. Bunların hepsinin detaylı bilgisini vereyim. Geçen sefer vermedim herhalde. Bu evin fiyatı arkadaşlar iki yüz seksen dokuz, iki yüz seksen dokuz mu?
dokuz dolar yani.
Doğru. iki yüz seksen dokuz bin dolar bu evin fiyatı. Son olarak da bu. Şimdi biz buraya zaten teklif vermeyeceğiz ama ev güzel yani. Mahalle önemli olduğu için bizim için şey yapmayacağız. İnşallah biz de yenileriz arkadaşlar.
Ama böyle basement, basement olması güzel olur ya.
Yenileme videolarımız gelir.
Hem de basement'te çamaşır falan aşağı gider, ses yapmaz, çamaşır yıkamaz.
Şu diğerinde basement vardı. Aa Nuri, bunda çamaşır yeri. Ha o şeyde, o küçük kapaklı yerde.
Ve mutfakta yani o kapaklı diyorum.
Mutfakta kapaklı yerde. Şimdi anladım.
Yani orada hemen salonun yanında yani. Oturma odasının yanında. Misafirler otururken çamaşır çalıştıramazsın. Neyse önemli değil de onu başka zaman çalışırsın istersen akşamda.
Evet.
Çünkü yani ev sadece senin yani. Alt komşu yok, üst komşu yok.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it Closely, I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance.
Şimdi diğer eve geçiyoruz. Oraya ayrı video başlatacağım arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi hepsi ayrı ayrı videosu, video olsun. E, semt farklarını falan ayırabilin. Hepsi aynı videoda olsun istemiyorum.
Hem beraber yorumlayalım bakalım.
Hem de beraber yorumlayıp, çünkü karışıyor. Geçen sefer de aynı şekilde yapmıştım. Ayrı ayrı yapıyorum. Video bu kadar. Hoşçakalın.